Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İki maç kazanırsam star hediyesi geliyor. Ve hemen hazır diyoruz. Arkadaşlar ödül Ex Alperen'den duyduğum için tamam, sen onu al, ben de bunu. Hadi sen de bir efsanevi olsun. İyi olur. Chester, Chester. Hadi be. İyi. Tamam. O sırada bana Edgar'ın kostümü geldiğinde ya da Dynamike'ın çok güzel olur.
Bu arada delikanlı, Zeppelin tamir etmenin bir yolunu buldunuz mu?
Durun arkadaşlar.
Aa, ona gelince...
Çevirmek zorunda kaldım.
Hı?
Edgar biraz iyi oldu. Aa, Crow'u unuttum.
İşte buldum. İkisinin ürettiği ipek çok dayanıklıdır. Sonra da belki Skitter kesmemize yardım eder.
Aman
Harika. Onlardan yardım isteyelim.
Bakayım, bakayım, Pokemon.
Ziyarete geldik.
Oo, sizi bekliyordum.
Ya kaybedeceğiz.
Neler oluyor?
Kaç.
Bunlara ne dersiniz?
Neredeyse öğle yemeği var. Roy başınıza bela olduğuna göre bizimle yemeğe ne dersiniz?
Teşekkürler ama gemi tamir edilmeli ve...
Sahi mi? Bu Pokemon'un adı Krabby mi?
Hı?
<laughs> Evet, bir yemeğin mahsuru yok.
İyi öldürdüm. Bruno, oh no. İyi öldürdüm. Öleceğim. Hayır. Of ya. Dur. Aferin lan Edgar. Hayır. Vuramazsın. Ultim boşuna gitmemiştir.
Görünürde yoklar.
İyi gitmemiş.
Neden oldukları yerde kalamadılar ki?
Tedbiri elden bırakmayın. Oldukça yakındalar. Adaya çıkacağız ve gizli bir keşif görevi gerçekleştireceğiz.
Yes arkadaşlar, kazandık.
Yeni bir arkadaş buldu.
Birden kaybedeceğiz sandım.
Yabani ama insanların yanında daha rahat.
Hayır, yanlış dedim.
Monkey ve Krabby gibi. Ortam oldukça eğlenceli.
Son bir maç kaldı arkadaşlar.
Adadaki Pokemon'lar bizim ailemiz.
Ve star hediyesi açacağım.
Ne güzel.
Ben <coughs>
Hepiniz onları yakalamadan Pokemon'ların arasında yaşıyorsunuz.
arkadaşlar yeneceğim.
Sonra boyu rahat bırakmıyor.
Sıcak bölge kal.
Oh, hey, şu kafandaki saç bugün çok fazla uyuyor.
Hayır hayır. Of.
Bugün başına güzel ve heyecan verici bir şey mi geldi?
Ya. Arkadaşlar yeneceğim.
Efendim, onları şuradaki kumsalda buldum.
Arkadaşlar. Oy, hepimiz de altın.
Ziplinleri bozulmuş ve havalanamıyorlar.
O halde ne duruyoruz?
Son bir.
Ama Fride ve Hedef ne yazık ki yanlarında değil.
Güzel. Daha iyi ya.
Ha?
Lan Dynamike içeri gir.
Onlar gelmeden gemiye geçelim.
Sonra da onları pusuya düşürürüz.
Olmaz. Kolyeye bir daha asla kaçma fırsatı vermeyeceğim. Siz diğerlerini zepinden dışarı çekeceksiniz.
Ayın 6.
Ben de hedefi bulacağım.
Emredersiniz.
Arkadaşlar yeneceğim. 21 öldü. 4, 5, 5 yükseldi.
Adadaki Pokemon'larla kurduğumuz arkadaşlık gerçekten muhteşem.
Onlar yenmesin. Bizim yenmemiz lazım.
Değil mi? Fuecoco'yla da aynı şekilde arkadaş olmayı umuyorum.
Hı hı.
Yeter ama arkadaşlar.
Tahmin ettiğim biter bitirmez havalanacağız. O zaman Roy ve Fuecoco artık birlikte vakit geçiremeyecek.
Kaybedeceğim.
Hayal kırıklığına uğrayacak. Ama ne yapabilirim ki?
Ben bir şey yapmayacağım çünkü %100 kaybettik.
Fuecoco!
Bak arkadaşlar gördünüz mü, kaybettim. Eğlenceli. Hayır. İyi bir maç kazanırsam olur. Hemen bir maç kazanacağım. Arkadaşlar bir maç kazanıp geliyorum. Arkadaşlar maçı kazandım ve star hediyesini şimdi açacağım. Bakın bakalım aşamalı star hediyesinden 100 mücevher. Çok kötü. Durun kostüm alabiliyor muyum diye bakacağım. Hadi. Dükkan girsene. Aa, biraz uğraştım arkadaşlar. Biraz değil çok uğraştım. En sonunda kazandım.
İşte budur Roy. Artık gerçek bir Pokemon eğitmenisin.
Bakalım alabiliyor muyum?
Pokemon eğitimi.
11 elmas istiyor.
Sadece dost değil, ekipsiniz.
Angela da var.
Birbirinize iyi bakın.
Angela demişken sizlerle birlikte basketbol maçı yapacağım bir tane ve video
Birazdan Paldea bölgesine doğru yola çıkmamız lazım.
Burada birbirimizle vedalaşıyoruz.
bitecek arkadaşlar. Search, Shelly, Edgar.
Ne diyorsun?
Aa, arkadaşlar şimdi fark ettiniz mi? Bakın böyle bunlar eklenmiş.
Belki ilk adımı atmak vaktidir.
Durun. Hep buralarda özel. Aa arkadaşlar robota bakın.
Ama kendi kendime. Büyük babamın buna izin vereceğini sanmıyorum.
Hayır. Bir Fuecoco'm var.
Al.
Yanında bir Pokemon'la hiçbir şey olmaz.
Hadi. Bakın şurada robot yüzüyor.
Yani ordunu atabilirsin. Bundan eminim.
Çok saçma çünkü robotlar suda bozulur. Ne alakaysa.
Pekala, hadi gidelim.
İyi olur. Büyük babadan izni al ve gemiye atla.
Ah! Biraz daha yaklaşsaydım.
Büyük baba geldiğini duyunca geldi.
Keşke. Kırarsam biter. Oh.
Büyük baba, ben gerçek bir Pokemon Oldum.
Bu ufaklığı seçmeye mi karar verdin?
Evet. O yüzden şimdi de yükselen Charlie ile maceralara atılmak istiyorum.
O bir girmedi.
Ne dedin sen?
Artık bir Pokemon'um var. İdare ederiz. Antik macera perest hakkında anlattığın hikayelere her zaman inandım. Ve hep seyahat edip her türlü Pokemon'la karşılaşmayı hayal ettim. Rayquaza'yı bulup yakalamak istiyorum.
Hayır. Oh, 100 olmaz.
Büyük baba, bu yolculuğa çıkmalıyım.
En büyük hayalin mi diyorsun?
Pro. Adı Pro. Ben seni bir pro yapayım da gör.
Sadece benim değil. Bu Fuecoco'nun da hayali. Fuecoco tıpkı Charizard gibi büyük, güçlü ve muhteşem olmak istiyor.
<clears throat> Yeneceğim.
Elimden gelenin en iyisini olmayı da eğitmeni olarak hayallerini gerçekleştirmesine yardım edeceğim.
Aa, şu şey var ya, adını unuttum.
İkimizin hayali bu.
Başka da var ya. Onun kostümü Surge zamanından kalma.
Neden olmasın?
Arkadaşlar,
Ciddi misin?
Daha düne kadar bahsettiğin tek şey hayalini gerçekleştirmekti.
Surge'ün geldiği zaman o fotoğraf vardı.
Ama bugün durum farklı. Ortağının hayalinden de bahsediyorsun. Pokemon ve eğitmeni mutlaka tek yürek olmalıdır. O ufaklığın iyiliği için güçlerinizi birleştirmelisiniz.
Harika değil mi Fuecoco?
Hayır, ölmemem lazım çocuk.
Ben çoktan eşyalarını topladım.
Hayır. Arkadaşlar, kaybetmek istemiyorum.
Sahi mi? Ama neden?
Uzun zamandır bugünün geleceğini biliyordum. Minik bir özel İdare eder.
Hayır, no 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 no. Ben kendim şeyimi atabiliyor muyum
Teşekkür ederim büyük baba.
Tebrik ederim Roy.
acaba?
Başını dertten uzak tutacağız.
Sana güveniyorum profesör.
Buraya geri döndüğünde Rayquaza'nın sırtında olacaksın.
Maç bitti. Kaybettim ama olsun arkadaşlar. Eğlenceli ya.
Cidden harika olmaz mı? Seni bir oğlumla gezdiririm.
Eğlenceli. <sighs> Arkadaşlar ve bir videonun sonuna geldik.
Benimle gelecek.
O yüzden en sona her zamanki gibi karakter koyacağım. Arkadaşlar size ama önceden bir şey diyeceğim.
Şaşırdığımı söyleyemem Horatio.
Hani bu Barbar Kral Bull var ya.
Bu denli başarısız olurken Usta Küre ona hizmet etmeyi nasıl bekliyor?
Yani Supercell'in başka oyunundaki şey, hani Barbar vardı ya, o Barbar Kral vardı ya, işte o kostüm ve bay bay.
Üstelik Pokemon maçında böyle bir yenmemek. Rayquaza müdahale etmese asla kaybetmez. Elbette, elbette. Şu gördüğünü söylediğim Rayquaza.
Durun, karakteri alıp geliyorum.
Sözünden şüphe mi ediyorsun? İkiniz de kesin artık.
Arkadaşlar ve
Biraz dinle.
Rico'nun kostümü. Hatırlıyor musunuz? 149 elmas verdim.
Usta Küre.
Ya da vermedim. Durun. Ben o videoyu çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.